Yaklaşık on beş gün önce Diyarbakır'dan başlayan, Van'da bitecek olan bölge ziyaretimde Diyarbakır'ın ertesi günü Mardin'e gelmeye, Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarımız Sayın Ahmet Türk'ü ve Sayın Devrim Demir Başkan'ı ziyaret etmeye kararlıyken o gün TUSAŞ'ta yaşanan terör saldırısından dolayı programımı kesmiş ve geri gitmiştim ve Ahmet Başkanımı aramıştım. En kısa zamanda bu ziyaretimi yapacağımı ifade etmiştim. Bu ziyareti yapmayı planlarken bugün sabah Mardin halkının iradesini tanımayan, Mardin'i seçimlerle alamayan bir akıl Mardin Belediyesi'ne üçüncü kez kayyum atamaya kalktı. Ben haberi televizyonda gördüğüm anda yanımdaki arkadaşım dedi ki, tüh, Ahmet Başkan'ı ziyaret edemeden Ahmet Başkan'ı görevden aldılar. Ben de ona dedim ki, hayır, Ahmet Başkan'ı gidip bugün ziyaret edeceğim. Mardin'in Büyükşehir Belediye Başkanı, Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kim olduğuna Recep Tayyip Erdoğan değil, Mardinliler karar verir. Ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Ahmet Başkan ben doğduğumda Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekiliydi. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da il başkanlığı yapıp Beyoğlu Belediye Başkanı olmak istediği dönemlerde Ahmet Başkan S H P'den iki dönem milletvekiliydi. yirmi üçüncü yirmi dördüncü dönemde Ahmet Başkan'ın ikinci döneminde bir aradaydık.
Bugün DEM Parti'nin geçmişte kapatılan siyasi partilerden mecliste görevliydi. elli yıldır Mardinliler, Kürtler kendi iradelerini temsil etmek üzere her sandık önlerine konulduğunda Ahmet Türk'ü seçiyorlar. Bu iradeyle inatlaşılmaz. Bugün buraya Genel Sekreterimiz Selin Sayek Böke, Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Sezgin Tanrıkulu, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Türkan Elçi, İl Başkanımız Mahmut Duyan, Parti Meclisi üyelerimiz ve çok sayıda siyasi arkadaşımızla birlikte dayanışmak için Mardin'in iradesinin karşısında, Mardin'in iradesinin karşısında olanlara karşı sizin iradenizi selamlamak için buraya geldik. Devrim, devrim başkanımız, devrim başkanımız Ahmet Başkanımızın tecrübesiyle, devrim başkanımızın eğitimiyle, gençliğiyle bu Mardin'e kayyumlu iki dönemden sonra bütün güçlüklere rağmen el atmaya, el vermeye, güç vermeye çalışırken elinde iki dönem burayı tutup da kurutanlar, perişan edenler şunu düşünemediler. Biz bunu ilk kez yapmıyoruz. Biz Ahmet Başkan'ı daha önce kayyum atadığımız ilk dönemde aldığımızda iki Mardinli'den birinin oyunu almıştı. İkinci seferde biz görevden aldık, Mardin olmaz dedi, yüzde elli altı ile getirdi. Yine görevden aldık, bu sefer yüzde elli sekiz ile getirdi. Ey Recep Tayyip Erdoğan, ey Türkiye'nin iradesine müdahale eden kötü akıl, burada bu akla devlet aklı diyorsanız bu ne devletin aklıdır? Her kimin aklı olursa olsun bu akıl kötü bir akıldır. Milletin vicdanında bu akla yer yoktur.
Memleketim Manisa'da neredeyse yüz yıla yakın bir süredir Manisalılar kimi seçerlerse seksen yıldır yarışlar olduğundan beri o kişi belediye başkanı oluyor. Devlet Bey'in Osmaniye'sinde Osmaniyeliler belediye başkanlarını seçebiliyorlar. Tayyip Bey'in Rize'sinde Rizelilerin dediği oluyor. Ama Ahmet Türk'ün Mardin'inde Mardinliler belediye başkanını seçiyorlar. Eğer Tayyip Bey'in aday gösterdiğini seçseler görev yapacak. Sizin istediğiniz seçilince kayyum atıyorlar. Peki bu mu eşit vatandaşlık? Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nde her Kürt kendini Manisalı, Osmaniyeli, Rizeliler kadar eşit hissedene kadar demokrasi mücadelesi vereceğiz. Bunun için illa da eşitlik, illa da kardeşlik, illa da barış demeye geldim. Efendim, efendim biz, biz Kürt meselesi, meselesi deyince yokuz, Kürt meselesi yoktur diyeceğiz. Ama bir takım pazarlıklarla kendimiz için bir avantaj sağlayacağız. Bakın Ahmet Türk elli yıl önce ben doğmadan siyasette olan bu kişi siyasette, Türkiye siyasetinde diyaloğu temsil eden, barışı temsil eden, kardeşliği temsil eden, çatışma yerine barışı savunan, hepimize bu konuda önderlik eden bir barış güvercinidir. Bugün, bugün sen kayyum atama meselesinde nereye atarsan ata, Hakkari'de de yanlıştı, Esenyurt'ta da yanlış, Halfeti'de de yanlış, Batman'da da yanlış, burada da aynı yanlış. Ama be Allah'ın, be Allah'ın adamı, devlet haklı, devlet haklı diyorsun.
Bütün Türkiye'ye kayyum atasan, buna aklın öyle kesse, buna hakkın olsa ki hiçbirine yok, Ahmet Türk'e gelince duracaksın. Ahmet Türk kayyum atanacak, belediye değil. Mardin devrim başkanı seçmiş. Mardin devrim başkanı seçmiş, görev vermiş. Sen bu iradeye karşı çıkarsan, bu Mardin'in tarihini, bu Mardin'in kardeşliğini, bu Mardin'in kutsallığını, bu Mardin'in kadim medeniyet anlayışını hiç anlayamamış demeksin. O yüzden hem bir yandan hem bir yandan dönüp adına sorun demediğin bir şeye çözüm arayacağına ikna edeceksin. Hem Türkiye'de siyasette barışı kim savunur dendiğinde akla gelen ilk ismin halkın neredeyse yüzde altmış iradesiyle verdiği kararına, desteğine rağmen orada kayyum siyaseti yapacaksın. Burada o dediği akılda yok, burada vicdanda yok, burada bir oyun var ama o oyundan ne bize hayır var, ne bu millete hayır var, emin olsun kendisine de hayır yok. Söz, söz söylemeye geldim. Çünkü sözü savunuyoruz. Demokraside söz kıymetlidir. Söz söylenebilmelidir. Bugün haberi gördüğüm anda dedim ki artık sözün bittiği yerdeyiz. Bir kez daha uyarıyorum. Söz bitmesin. Söz kıymetlidir. Söz önemlidir. Söz konuşabilmek demektir. Söz kardeşliktir. Söz her zaman çözümdür. Sözsüz çözüm olmaz. Mardin seçimde sözünü dinle söylemiş. O sözü kısmayın. O sözü susturmayın. O sözün temsilcilerine bu zulmü yapmayın. Ben buradan Türkiye siyasetindeki tüm aktörlere çağrıda bulunuyorum. Bir cinnet gününü yaşadık ama bugünü burada bırakın. Bu yanlışlardan dönün. Bu kayyum meselesinde ileri adım atmayın. Aksine gelin geri adım atın. O K H K'yla o halde çıkardığınız bu ahlaksız kanundan, bu süreçten vazgeçin. Belediye meclislerine, belediye meclis üyelerini kanunsuz sokmamak, Görevden herhangi bir sebepten alınan belediye başkanı yerine, örneğin yolsuzluk yapanın yerine biri gelirken meclis içinden geliyor. Niye? Çünkü hepsi hırsız değil. Birisi hırsızlık yapmış diyelim. Ama iş kayyum olunca mahkemenin bitmesi beklenmeden, ikinci kademede istinaf beklenmeden, Yargıtay'da kesinleşmeden daha başlatılan soruşturmayla kayyum atıyor ve diyor ki mahkemeyi beklemem, bence sen teröristsin. Sonra da belediye meclisine dönüyor, diyor ki içinizden seçtirmem çünkü hepiniz teröristsiniz. Bu anlayış, bu anlayış, bu anlayış tamamen, tamamen ötekileştiren, iten, kakan, bu anlayış halkı karşısına alan, bu anlayış demokrasiyi değil, devleti değil, düşmanlığı güçlendiren bir anlayıştır. Onun için yarından itibaren Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı sıfatıyla, ki orada encümende DEM Parti'nin temsilcilerinden biri de Ahmet Başkanım, birlikte Türkiye Belediyeler Birliği yönetimini şekillendirdik. Yarın toplanacak ve Başkan Ekrem İmamoğlu tüm siyasi parti liderlerinden Erdoğan hariç, Bahçeli dahil teker teker randevu isteyecek. Türkiye'nin hangi görüşten olursa olsun tüm belediyeleri adına siyasi ziyaretleri hızla yapacağız. Ben kiminle görüşmem gerekiyorsa sivil toplumla, sendikalarla, meslek örgütleriyle, kanaat önderleriyle, siyasetçilerle tüm diyalog kanallarını sonuna kadar zorlayacağım. Birileri kavga, çatışmanın bizi parçası yapmak, buradan kendilerine önce güç devşirmek, yarattıkları korkuyla bu ülkeyi yönetmek istiyorlar. Bu korkuya teslim olmayacağız. Türkiye'nin Manisa'da da Mardin'de de büyük sıkıntısı içinde olan vatandaşları var. Açlık var, yoksulluk var, işsizlik var, hayat pahalılığı var, gençlerimizin ümitsizliği var. Bu sorun görülmesin diye gençleri, yoksulları, işsizleri çatışmaya, kavgaya, gerginliğe sürüklemeye çalışıyorlar.
Buna teslim olmayacağız. Kürt gencinin de, Türk gencinin de hayalini bu ülkede kurmasını, omuz omuza halaya durmasını, bu ülkeyi nasıl ki dedeleri birlikte kurtardı, torunların bu ülkede kardeşçe ve eşit yaşamasını savunuyoruz. Bunun arkasında duracağız. Ahmet ve Devrim başkanlarımın şahsında iradenizi selamlıyorum. Onların şahsında Mardin'i selamlıyorum. Onların şahsında siyaset arkadaşlarını selamlıyorum. Sonuna kadar mücadelenin, sonuna kadar dayanışmanın sözünü veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Ben teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun. Devrim Başkanım, teşekkür ederim. Bu arada Batman Parti Meclis Üyemiz Hüseyin Yaşar, önceki dönem il başkanımız, o da buradaydı. Onu söylemeyi unuttum. Bütün heyetimiz buraya gelmiş. Dayanışmayla hepinizi birlikte selamlıyoruz. Başkanım şöyle şey yapayım.